Çocuk dinden çıkabilir mi diye sorumuz var. Sevgili kardeşlerim, büyük buluğ çağına ermiş olan kişi nasıl dinden çıkabiliyorsa çocuk da dinden çıkabilir. Burada çocuğun dinden çıkabilme hususunda alimler şu görüşe varmışlardır. Yani çocuk karını zararını bilecek bir konumda ise, acıyı tatlıyı birbirinden ayırt edecek bir konumda ise ve böyle bir çocuk dinden çıkacak bir kelimeyi söyleyecek olursa dinden çıkar. Bu İmam-ı Azam'la İmam Muhammed'in görüşü, yani çocuk da olsa her ne kadar İslam'la mükellef olmasa, İslam'ın emirleriyle mükellef olmasa bile yine buluğ çağına ermeyen bir çocuğun karını zararını bilen mümeyyiz olan bir çocuğun dinden çıkacağı görüşü var. Böyle bir çocuk dinden çıktığı zaman biliyoruz ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyorlar: Men beddele dinehu, kim dinini değiştirecek olursa, İslam dininden çıkacak olursa fektuluhu, onu öldürün deniliyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem böyle buyuruyor. Şimdi bu çocuk da dinden çıktığı zaman öldürülür mü? Çocuk bu hususta öldürülmez. Ancak çocuk tekrar İslam dinine girme hususunda zorlanma hadiseleri yapılabilir ama kendisi öldürülmez sevgili kardeşlerim.